Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TAEK diye bir sunucuda eee, ben birazcık üst yetkiliyim ve yanımda kimi getirdim? Sizler için oyun kurucusunu getirdim arkadaşlar. Bir selam ver.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
E, gördüğünüz gibi bugün size sunucuyu tanıtacağım arkadaşlar. Eğer bu sunucuda aktiflik olursa e, yeni bir Discord sunucu kurup orada hep beraber Discord'da konuşacağız yani.
Discord, e, Discord sunucumuz mevcuttur. Herkes e, Discord şeyini, linkimizi bırakabiliriz. Açıklamasına bırakırsın Bedirhan.
Tamam.
Oradan herkes katılabilir. Eko Ekoş Kulise diye birisi var. Orada o benim. Bana D M'den yazabilirsiniz. Aktifim.
Aynen. E, yedi yirmi dört aktif olacağız biz zaten. Ama a- yani Ekrem L G S'si olduğu için e, birkaç gün boyunca aktif olamayacak. Neyse orada karıştırmayalım. İlk önce arkadaşlar nereye gidelim? Bizi bir yere götür Ekrem.
Hemen götüreyim arkadaşlar. Bir dakika. E, Fly'ını aç istersen öyle gidelim.
Açayım hemen.
Arkadaşlar şunu da söylemek isterim. Ekipçe gelen kişilere subay veriyorum. S- E, ekibi çeken kişiye de burada Genelkurmay Başkanı vereceğim. Ama tek tek gelen kişilere yani.
Sesin gitti Ekrem. Neyse tamam.
Şimdi burası poligon. Burası poligon.
Evet, poligon. Ee, mesela şimdi sıkalım.
Birazcık
Bir dakika Ekrem, sesin gitti. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, buranın belki etrafını kapatabiliriz yani. Ben Ekrem'e söylerim, burayı kapatar yani. Kapatır belki, bilmiyorum. Uzun süren bir iş o ama kapatır belki.
takip edersin Bedirhan.
Burada.
Buradayım. Bak. Şimdi buradan başlayalım. Arkadaşlar en önemli yeri göstermedik. Bu Anıtkabir'imiz mevcut burada. Gelin.
Evet, Atatürk Anıtkabir'e.
Neredesin? Anıt, Anıtkabir gezilerimiz falan oluyor. Mevcut.
Her türlü şey mevcut yani arkadaşlar.
Gördüğünüz.
Şöyle ben gezdireyim Ekrem, sen çıkabilirsin. Bekle. Şöyle arkadaşlar, burada saygı duruşu yapıyoruz. Şöyle şu şekilde. Ondan sonra burada sanırım eee, Atatürk'ün bindiği araç var sanırım. Aynen, Atatürk'ün araba, arabası. Şöyle Atatürk'ün resimleri de var arkadaşlar. Normal Atatürk'ün, yani bunu herkes biliyordur. Bunu da, bunu da, bunu da. Bu da atın üstünde olan bir eee, resim. Bunlar fotoğraf. Ama bu ya el işlemesi yani. Neyse başka bir yerleri de...
Arkadaşlar e, yanlış anlamayalım. Bu fotoğraflar Atatürk'ü gerçekten çeken fotoğraflar değil. Bunlar Atatürk'e benzetmesi.
Bir dakika sesin gitti, ben anlatayım. Bunlar Atatürk'ün gerçek çekilmiş fotoğrafları değil yani, yanlış anlamayın. Bunlar eee, normal el işlemesi resim yani.
Şimdi gidelim öbür yerde.
Evet ben
Siyasi konuları konuşmaya o kadar gerek yok. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Atatürk heykelimiz var.
neredesin?
Banklar var. Neredesin Bedran?
Ben, ben seni bulurum. Bir dakika, neredesin? Heh, buldum seni, tamamdır.
Şimdi buradan dümdüz buraya geldiğimizde parkur, parkur alanımız. Gördüğünüz gibi kolay. Öbür kamplara göre, no name kamplara göre burası daha iyi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tekrardan bunu hatırlatıyorum. Ekipçe gelen kişilere en az beş kişi olması nedeniyle ekipçe gelen kişilere subay vereceğim. Ekibi çeken ekip liderine ise e, oyun içi genelkurmay veya lider vereceğim. Aklınızda bulunsun. Discord açıklamasını koyacağız. Ay, e, Discord linkini, kusura bakmayalım. Discord linkini koyacağız. Bedran ekler zaten.
Aynen aynen, ben de o.
Tamam. Neredesin Bedran?
Buradayım ben, buradayım.
Heh. Burada şey, burayı ben de bilmiyorum. Bizim dev yapmış bir şeyler ama buradan bir çıkalım. Burayı ben de bilmiyorum. Bu, burası büyük ihtimal yapım aşamasında.
Burası savaş alanı. Savaş alanı burası. P V P alanı arkadaşlar orası.
Olabilir.
P V P alanı. Burada herhangi bir iki tane üç tane arkadaş burada gelip P V P atıyorlar. Burada saygı duruş veya etkinlik alanımız arkadaşlar. Ekrem daha iyi biliyordur. Anlat Ekrem.
Etkinlik alanı değil. Burası ilk önce denetim alanı. Branşların e, işte oyun sahibi veya öbür kamplardan, ittifaktan gelen oyun sahiplerine e, gelecek şeylerdir. Gele, geldiğinde bütün branş denetimleri olacaktır. Branşlar burada sıra, sıraya dizilecektir. Arkadaşlar ittifakımız var. Ayek diye bir kampla. O da abimin, abim gibi olan saygın birisinin bir kampı.
Biz zaten
Oraya da gidebilir. Oraya da gide. İki yerde de oynayabilirsiniz özgürce. Kimse bir şey diyemez. Eğer kampımız otuz kişiyi geçerse aktiflikte, söz veriyorum oyunda olan bütün kişilere terfi vereceğim.
artı iki terfi hatta.
Ee, artı iki terfi değil, bir terfi yeterli, altmış şey geçerse. Arkadaşlar burası da hemen söylüyoruz. Burası da Kara Kuvvetleri Komutanlığı.
Şöyle hemen açayım bir dakika.
Gördüğünüz gibi ilk önce araçlardan başlayalım. Araçlardan başlayalım. Araçlarımız gördüğünüz gibi. Bedran gel buraya, araçları göster.
Bir dakika. Araçlar gördüğünüz gibi şu şekilde iki tane aynı araçtan var. Bir tane de normal araçtan var yani. Ee, tabii ehliyetsiz sürülmüyor değil mi? Ehliyet sınavlarımız var.
Ehliyete şu anlık gerek yok ama hallederiz onu da, sorun yok.
Tamam, şöyle içerisini de göstereyim arkadaşlar. Şurada girdiğimiz gibi hemen bir Türk bayrağı karşılıyor bizi. Üst kata çıktığımız zaman e, bura neydi? Şef, şef, şefin odası herhalde bura değil mi?
Aynen öyle. Burası komutan, komutan demeyelim de branş şefi e, odası diyelim.
Aynen.
Ofisi gibi.
Ee, buraya geldiğimiz zaman da giyinme yeri arkadaşlar.
Şurası, burası da kıyafet yeri. Bakın. Sen teker teker hepsini göster. Ben seni her
Şu şekilde.
birinci
İlk önce bir dakika ben ref atayım mı? Şöyle. Tamam. Giyelim. Giyilmiyor ama.
Tamam, ben giyeyim o zaman. Bir dakika.
Aynen sen giy.
Kıyafetlere geldim. Arkadaşlar giyiyorum hemen. Niye giymedi?
Giyilmiyor.
Hah, giydi.
Hah.
Arkadaşlar böyle birinci kıyafetimiz.
İlk kıyafetimiz böyle arkadaşlar.
Böyle gösterelim. İkincisine geçelim. İkincisi böyle.
Müdür veya denetimde giyiliyor.
Denetimde diyelim biz buna. Öbürü de bu şekil. Bura denetim bu lideri diyelim.
Sesin gitti. Bu da denetim başkanı sanırım, değil mi?
Bu da denetim. Bu da denetim kıyafeti.
Tamam. Yüzler var. Burada zaten bütün her yerde var.
Böyle kıyafetleri Bir dakika. Böyle kıyafetleri tek tek göstermeye gerek yok. Video çok uzun olur. O yüzden hemen fly'ımızı açalım. Ve sadece şubeleri ve arabaları göstersek bizim için olur diye şey yapıyorum.
Tamam, o zaman hemen öbür şubemize de gidelim. Ee, şey Fly M üç. Tamam. Bir dakika. Heh, tamamdır. Gel şimdi hemen ikinci şubemize gidelim. İl sınırı arkadaşlar bura. İlçe sınırı. Ee, ondan sonra kara kuvvetlerinden sonra şurada bir tane daha vardı sanırım. Gel.
Bir dakika.
Neredesin? <clears throat>
Ben de seni Tamam, gidebiliriz.
Ha gel. Biraz yavaş gideyim, sen de gel. Arkadaşlar oyunumuz baya güzel. Büyük yani. Kendi emeklerimizle yaptık. Baya uğraştık. Benim de benim çok emeğim yok ama arkadaşımın çok emeği var. Askeri inzibat arkadaşlar burası da. Şu şekilde askeri inzibat. Buranın sanırım kapısı nerede?
Askeri inzibat.
Şu şekilde arkadaşlar araç. Bu e, başkan aracı herhalde. Sanırım şef aracı bu. Bu da herhangi bir normal araç yani. Şöyle şu şekilde hemen içinde göstereyim base'in.
Ee, şöyle
Bedirhan artık ne dersin?
şu şekilde e, videoyu kapatacağız zaten birazdan. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle güzel bir oyunumuz var.
Arkadaşlar ekip ve tek tek gelme e, kampanyasını unutmayalım.
Aynen.
Kampanya mı nedir bilmiyorum.
Ee, arkadaşlar son olarak da jandarmayı gösterelim size. Ondan sonra videoyu kapatalım. Çok uzun oldu video. Ee, burada jandarmanın,
Bütün branşları gösterebiliriz. Sorun yok benim için.
yok benim için de so- sorun yok da normal güzel bir video yapalım da. Neyse. Burada gördüğünüz gibi iki tane aracımız var. Bu da jandarma yeri. Bir dakika, yanlış yere geldim. Jandarma Beysi, Jandarma Genel Komutanlığı diyor. Burada da bütün giyinmeler var. Bütün her giyinmeden var yani. Ee, şurada şef odası. Tamam. Ekrem, ben seni hemen yanıma tepeleyeyim. Bit- bitirelim videoyu. T P T R. Şöyle yanıma gel.
Ben son konuşmamızı yapayım. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kişilere subay verilecektir. Ekip liderine, ekibi çeken kişiye e, lider veya genelkurmay başkanı, onu ben belirlerim, sorun yok.
Aynen.
Discord bırakacak.
Discord.
Bana Ofa Marasol'den Eko Büyükse Kulüse var. Kulüse bizim e, family'miz, kendimize özel. Oraya da katılabilirsiniz. Hepinizi alırım, sorun yok. Son açıklamamız da bu olsun. Tek tek gelenlere O R beş verilecektir. Tekrardan söyleyeyim, Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. İyi videolar. Başarılar diliyorum buradan.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Bay bay, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir de Discord sunucumuzu bırakıyorum aşağıya. Katılmayı unutmayın. Ee, siz sunucuya geldiğiniz zaman ben sizi zaten ee, Ekrem arkadaşımızla buluştururum. Size verin ne verecekse artık. Hadi Allah'a emanet, sağlıcakla kalın arkadaşlar.